Merhaba, pekiştirme 2 testini birlikte çözelim. Evet, birinci sorumuz. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın. Şurada köklü ifadenin derecesi 3. Tamam mı? Burada da 3. Ha, kök dereceleri aynı olduğunda kök içlerini ne yapabiliyorduk? Çarpabiliyorduk. Bakın şimdi izleyin. Şöyle ortak kökte 3. dereceden, değil mi? Bakın eksi a'nın karesi çarpı eksi a. Gördünüz mü? Şimdi bunları çarpacağız. Peki bunların da şimdi sadece çarpma işlemine odaklanalım. Tamam, kök dursun. Tabanlar aynı. Bakın eksi a eksi a. O zaman ne yapacağız? Bunların kuvvetlerini toplayacağız. Yani eksi a'nın 3. kuvveti. Şimdi üslü sayının kuvveti ile kökün derecesi aynı olursa, tabi tek olup da aynı olursa bunlar birbirini götürüyor. O zaman cevap eksi a olmuş oluyor. Hatırlayın, çift olursa da mutlak değerli oluyordu. Tamam mı? Bunu unutmayalım. O zaman cevap Denizli olmuş olur. İkinci soru 2017 LYS. Kanki işleminin sonucunu soruyor. Tamam, bunları bir kök dışına çıkarmaya çalışayım. Şimdi kök 48. 16 çarpı 3 değil mi? 16 da dışarı 4 diye çıkar. O zaman 4 kök 3. Tamam. Artı kök 75. 25 çarpı 3 desem 25'te 5 kök 3. Tamam. Bölü 108. 36 çarpı 3 desem 108, 36 dışarı 6 diye çıkar. 6 kök 3 eksi kök 27 9 çarpı 3 3 kök 3. Şimdi bak, kök içleri ve dereceleri aynı olduğu için katsayıları toplayıp çıkarabilirim. 4 5 daha 9 kök 3 bölü 6'dan 3 çıktı. Yine aynı mantık 3 kök 3. Ve bunlar birbirini götürürse cevabımız 3 olmuş olur. Ceyhan diyeceğiz. Anlaştık. Üçüncü soru. Ha bak, köklü ifadelerin toplamlarının cevabı 0 olmuş. Sonuç 0. O zaman her biri ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda. O zaman a eksi b eksi 2 0 olmalı, değil mi? 2a şöyle 2a artı b eksi 10 eşittir 0 olmalı. Şimdi bu sayıları öbür tarafa atarsam a eksi b eşittir 2 olur. 2a artı b eşittir de 10 olmuş olur. Ha, bak 2 bilinmeyen 2 denklem. O zaman bunları taraf tarafa ben toplasam. Hocam niye? Bak b'ler birbirini ne yapıyor? Götürüyor. O zaman 3a eşittir 12 olmuş olur. A eşittir buradan 4. Şimdi bunu da getireyim. Şurada yerine yazayım. Tamam. 4 eksi b eşittir 2. Dolayısıyla b'de kaç olmuş olur? 2 olmuş olur. Ne istiyor? A ile b'nin çarpımı 4 kere 2 8. Gördünüz mü? Üçüncü soru Edirne diyeceğiz.
4 işlemin sonucu. Bu ondalıklı sayıları biz bir kesire çevirelim. Bakın nasıl. Kök 169 bölü 100. Gördünüz? Eksi. Bu da 9 bölü 100. Tamam. Peki 169. Hatta bunu şöyle yazabiliriz değil mi? Bakın 169 bölü 100. Bunu da şöyle yazabilirim. Kök 9 bölü kök 100. Tamam. 169 13'ün karesi miydi ya? 13'ün karesi. Kare ile karekök birbirini götürdü. O zaman 13 bölü kök 100 10. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Kök 9 bu da 3 bölü 10. Cevap 10 bölü 10 yani 1. Okey. 5. Ha. Evet. Burada neyi gördük? Kök derecelerinin aynı olmadığını gördük. Bak. Buranın 3, buranın da ne? Şuranın 2. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Bak şöyle ya. Çarpı. Hatta buraya 2 yazayım da daha net görün. Heh. Şimdi kök dereceleri aynı değilse ne yapıyorduk bunları? Derecelerini eşitliyorduk. Peki 3 ve 2 nerede buluşur? 6'da buluşur değil mi? Heh. Şimdi o zaman bak ben şurayı 2 ile çarpayım. Burayı 2 ile çarpınca buradaki kuvveti de 2 ile çarpıyordum. Tamam. Şimdi burayı 3 ile çarpayım. 6 yapacağız ya. Burayı da 3 ile çarpayım. Gördünüz mü? Şimdi kırmızı ile yaptığım işlemler yeni işlemler. O zaman cevap ne oldu? Bakın 6. dereceden 9 değil mi? 3 üzeri 2'den. Bu da ne yapar? 6. dereceden 2 üzeri 3'ten 8. Şimdi kök dereceleri aynı olduğu için kök içlerini çarpabilir miyim? Evet. 9 ile 8'i çarp. 72. Gördünüz. O zaman cevabımız Denizli olmuş olur. Easy. Basit. Bu ne? Eşitlikleri veriliyormuş işleminin sonucu. Kanki bir şey verilmiş sana ya, o eşitlikleri kullanarak bunların sonuçlarını bulacağız. Tamam, başka bir şey yok. Şimdi şöyle bir şey tanımlamış. Bakın altlı üstü kırmızı olunca kök diye tanımlanmış. O zaman bunun için cevap kök 169. Tamam. Peki böyle solunda bir şey var bunun. Bakın şöyle küp kök diye tanımlanmış ki arada da işlem olarak artı var. Tamam. Küp kök 125. Eksi böyle olursa da kare içinde olursa da derecesi 4 olacak şekilde tanımlanmış. Yani o da ne? Şöyle şöyle şöyle. Evet. Şimdi ben bunu şöyle yazsam. Tamam. Bunu da şöyle yazsam. Tamam. Bunu da şöyle yazsam. Yani yazabilirim. Tamam.
Şu 2 ile şu 2 tak birbirini götürdü. Aslında mutlak içerisinde 13. O da pozitif olduğu için kendisi gibi çıktı 13. Eksi bu 5'ler birbirini götürdü. Özür dilerim, 3'ler birbirini götürdü. 5 oldu. Aradaki işlemde artı. Eksi 4'ler de birbirini götürdü 10. Mutlak 10 ama 10 dışarı kendisi gibi çıktı. Ne oldu kanki bura? 18 eksi 10'dan cevap 8 olmuş oldu. Anlaştık. 7. Zeynep bulunduğu yerden en kısa yoldan evine ulaşmak için navigasyondan adresini işte yazmış, gideceği yollar görüntülenmiş. Tamam. Şimdi Zeynep eve gitmek için A, B, C, D bilmem ne yollarını kullanmış ya. Şimdi A yolu aslında şu. Bakın. 3 kök 6. Tamam. B yolu ne? 4 kök 2. Bu da tamam. C yolu 3 kök 5. D yolu 5 kök 3. E yolu da 4 kök 7. Şimdi diyor ki Zeynep'in gideceği en kısa yol. Ha. O zaman bunları kıyaslayacağız. Tamam. Şöyle yapayım mı? Şuradaki sayıları kökün başına var 3, 4, 3 falan diye. Onları içeri alayım mı? Bak şimdi. İçeri alırken nasıl olur? Kuvveti derece olarak derecesini kuvvet olarak alır. Bakın aldım. Tamam. Bunu da yazayım aynı şekilde. 4 üzeri 2. Tamam. Bunu da yazayım. 3 üzeri 2. Tamam. Bunu da yazayım. 5 üzeri 2. Tamam. Bunu da yazayım. 4 üzeri 2. 7. Tamam. Şimdi A ne oldu şimdi? 9'da 6'yı çarptın 54 mü? Tamam. B'yi yazayım yanına hemen. 16 2 32 yaptı değil mi? Tamam. C yazayım. Şöyle yazayım hatta C'yi de. 9 5 45 mi? Tamam. D yazayım. 25 75. E yazayım. 16 ile 7'yi çarp ya şuraya. Kaç? 42 112 mi yapıyor? Tamam. E kök dereceleri aynı değil mi? Tamam. İçi büyük olan daha büyük değil mi? Şimdi ama bana en kısa yolu sorduğu için içi küçük olanı bulmam lazım. Hangisinde daha küçük kanki? B'de. Gördünüz mü? Kök 32. Tamam. O zaman Zeynep B yolunu ne yapmalı? Kullanmalı. Anlaştık. 7. Tamam bak bunların kök dereceleri aynıymış. Hemen dikkat ettiğim şey ne? Bakın kök dereceleri gördünüz mü? Bunlar aynıysa o zaman içlerini çarpabilirsin. Problem yok. Bak şimdi. 36 çarpı 4 çarpı 9. Derecesi de 3. Bunları şöyle bir parçalayayım mı? Bakın nasıl. Şimdi 9, 36 dediğin 9 çarpı 4. 4 de 2 üzeri 2 yazayım. 9'u da 3 üzeri 2 diye yazayım. Şimdi aynı şeyi bunlar için yapayım. Bakın. 3 üzeri 2, 2 üzeri 2, 2 üzeri 2, 3 üzeri 2. Burası da 3. Tamam. Sonuç ne?
3'leri bir halletsem 3 üzeri 4 oldu. Bu da ne oldu? 2 üzeri 4 oldu. Burası da 3 oldu. Şimdi bak hareketi kes. Bak şimdi hareketi kes. Ben bunu nasıl yazıyorum? 2 üzeri 4 ya. Aynen 2 üzeri 4 ya. 2 üzeri 3. Tamam. Çarpı şuraya 2 yazayım. Peki 3 üzeri 4 ya. Bunu da 3 üzeri 3 de yazayım. Buraya da çarpı 3 diyeyim bak. Gördünüz mü? Şu ikisi işte dışarı çıkar mı? Çıkar. Al şöyle olur. 2 çarpı 3. Tamam. Burası zaten duruyor şöyle. Burası zaten duruyor. Tamam. Burası ne oldu ya? Dur. Şöyle sileyim bir daha yazayım. Tamam. Burası zaten duruyor böyle. Geriye ne kaldı? 3 ve 2. Cevap ne oldu? 6 küp kök 6. Gördünüz mü? Yani Denizli. Anlaştık. Öğrendiğim şeyleri hatırlıyorsunuz umarım. Tamam. 9. İşleminin sonucu. Ha, bak bunu hatırla. Eğer köklü sayının kuvvetini aldıysam bu kuvvet ne yapıyordu? Kökün içindeki sayının üssü olarak oluyordu. Bakın üssü olarak yazılıyordu. Yani 12 üzeri 3. Gördünüz mü? Öbürü de ne olacak? Şöyle 12, 27 üzeri 6. Sonra bir özelliğimiz daha vardı. Bakın bunlar sadeleşebiliyordu. Bakın şununla şu böyle sadeleşebilir. 3 ile 2'yi sadeleştirdim ne oldu? 2 kaldı burada. Tamam. Yani derecesi 2 oldu. Şimdi bununla bunu sadeleştirebilirsin. O zaman yine derecesi 2 kalır. O zaman en sonunda ne oldu biliyor musun? Bakın şöyle oldu. Burası 2 oldu. İçinde 12 var. Artı içinde de 27 var. Tamam, aslında ben bunu biliyorum. Kök 12 artı kök 27. Tamam. Peki kök 12 nasıl çıkar? 4 kere 3, 4 dışarı 2 diye çıkar. 2 kök 3. 9 kere 3, 27. Tamam. 3, 9 dışarı 3 diye çıkar. Tamam. 3 kök 3. Kök içleri ve dereceleri aynı olduğu için bunları topla. 5 kök 3. Gördün? Cevap Edirne. Tertemiz. Anlaştık? Bak güzel. Gayet güzel. Nereden baksan 3-4 tane özelliği kullandık. Tamam. Hatta 3 tane özelliği kullandık. 10. soru. 2016 yks. Nasıl yapsak? Kök 2, kök 45 falan bir şeyler yazmış şuraya. Bildiğim gibi parçalayayım mı? Bak şimdi. Kök 2 dursun. Tamam. Kök 45 şöyle yazsam olur mu? 9 kere 5 45, 3 kök 5. Tamam. Kök 5 tamam, o dursun. 18, 9 çarpı 2 3 kök 2. Bu da tamam. Öbürde ne geldi? 2 kök 2 değil mi kök 8 dediğin? Kök 20'de 2 kök 5.
Tamam. Şimdi siz bunların yaklaşık değerlerini biliyor musunuz? Biliyorsunuz değil mi? Kök 2 dediğin ne? 1.4 yaklaşık olarak. Kök 3 dediğin ne? 1.7 yaklaşık olarak. Kök 5 ne? 2 nokta, hadi 2 diyelim ona da yaklaşık olarak. Tamam. İşte hadi işlem yapayım. A dediğin ne? Kök 2 yani 1,4 artı 3 çarpı kök 5 dediğin ne? 2.2. Tamam. Hadi bunu yapalım. 1,4 artı 2,2 ile 3'ü çarparsan, bakın şöyle çarpayım. 3 kere 2 6, 3 kere 2 6. Tamam 6,6. Bu da 8 oldu yaklaşık olarak ama net bir sonuç değil. Tamam. Nasıl yani hocam işte bunları toplarsa 8 yapıyor. Niye yaklaşık olsun? Hani 1.4 yaklaşık olarak ya, bu da yaklaşık olarak. B ne? Kök 5 yani 2.2 artı 3 çarpı kök 2 yani 1.4. Tamam. 2,2 ile de şimdi 1.4 ile 3'ü çarpacağız. Hemen şu köşeye çarpayım. Aslında ne yapıyorum? 14 ile 3'ü çarp. 42. Bir virgül kaydır 4,2. Ne oldu bunları da toplarsak? 6,4. Tamam yaklaşık. C'ye bakalım. 2 çarpı kök 2 yani 1.4 artı 2 çarpı kök 5 2.2. Şimdi bak 14 ile 2 çarpıyormuş gibi düşün. 28, 2,4, 2,8. Peki 2 ile 2,2'yi çarp. 22 ile 2 çarp 44, 4,4. Tamam, topla bunları kaç oldu? 7,2. Büyükten küçüğe mi? Küçükten büyüğe. Tamam, küçükten büyüğe sıralayalım. O zaman ne oldu? B küçüktür C küçüktür A. Gördünüz? B, C, A hangisinde var? Denizli. Bak böyle yaklaşık değerleri bilmek ne kadar işime yarıyor, gördün mü? Ya anlaştık mı? Güzel bir soru. 11. soru. Ha, sıralama. Bakın burada da böyle vermiş. Ya tamam. Ama üstü falan birazcık korkunç gözüküyor sanki ya. Bak bunu köklü gibi yapayım mı? Bak şimdi nasıl yapacağım biliyor musun? Kök 3 üzeri 1 değil mi? Pay kısmı üsse payda kısmı dereceye geliyordu. Bak şöyle oldu. Bir yazmayak. Kafanızı karıştırmayın. Neyse tamam dursun öyle. B'ye bakalım. 2 üzeri 1. Bu da 2 oldu. Tamam. Bir de C'ye bakalım. Şöyle burası 4 oldu. 4 üzeri 1. Tamam. Şimdi kanki bunların dereceleri aynı değil ki. O zaman derecelerini aynı yapayım ki kıyaslaması kolay olsun. Şimdi burada 3 var, 2 var ve 4 var değil mi derece olarak? O zaman bunları herhalde 6'da mı? Yok, 12'de buluştururum ben. Bak şimdi nasıl buluşturacağım. Bak şimdi izle. Buraya 3 ya. 4 ile çarpacağım. Tabii ki burayı da 4 ile çarpacağım. Tamam. B'ye bakalım. 12'de buluşturacağız değil mi? 6 ile çarpacağım tabii ki. Burayı da 6 ile çarpacağım. Tamam. C'ye bakalım.
Burayı 3 ile çarpacağım. Burayı da yine 3 ile çarpacağım. İyi. Oldu. Güzel de oldu. Şimdi ne oldu o zaman burası? Derecesi 12. 3 üzeri 4. Tamam. Burası ne oldu? Derecesi 12. 2 üzeri 6. Tamam. Burası ne oldu? Derecesi 12. 4 üzeri 3. Bakın özelliği kullanarak ne yaptım? Kök derecelerini eşitledim. Şimdi gerisi basit. Kök içi büyük olan daha büyük. Burası kaç? 81. Burası kaç? 64. Burası kaç? 64. Aa. Bak en büyüğü hangisi geldi? A. Ama B de C'ye eşit oldu. Gördünüz mü? O zaman cevap Denizli. Anlaştık. Gayet güzel, gayet hoş bir soru. Tamam. Ve 12. soru. Bu ne ya? Bunu da farklı bir özellikle yapayım mı? Bak şimdi izle. Hatırlıyor musunuz? Köklü sayıyı üslü sayı olarak yazabiliyorduk. Bak şimdi birincisini nasıl yazacağım? X üzeri 3 bölü 4. Bak yazdım. Çarpı x üzeri 2 bölü 3. Bakın artık böyle genel sorular çözdüğümüz için bütün özellikleri artık hatırlamamız lazım. İşte hangisini kullanmak işine geliyorsa. Tamam. Mesela hocam işte buradan niye yaptın? Buradan işime geliyor çünkü. Ya hocam işte dereceleri kök derecelerini eşitleyip yapamaz mıydık? Yapardık. İstiyorsan oradan yapayım. Anladın? Yani özellikleri kullanarak artık soruları ne yapacağız? Çözeceğiz. Tamam. Şimdi bundan tabanlar aynı mı? Üstleri ne yapacağız? Toplayacağız. Tamam. Bakın üslü sayıya geçtim. Üstleri topladım. Tamam. Şimdi yukarıda bir rasyonel var. Şöyle paydalarını bir eşitleyelim. Ne oldu? X üzeri 9 bölü 12 artı 8 bölü 12 oldu. Tamam. O zaman cevap x üzeri 17 bölü 12. Şimdi bunu da köklü sayıya çevireyim. Çünkü seçenekler köklü olarak verilmiş. O zaman kök x üzeri 17 derecesi de 12. Var mı böyle bir seçenek? Yok. Ha bak bazılarını dışarı çıkarmış. Heh. Şimdi nasıl biliyor musun? Buraya x üzeri 12 çarpı x üzeri 5 yazsam itiraz eder misiniz? Etmezsiniz değil mi? Bak şuradaki x işte dışarı çıkabilir mi? Çıkabilir. Ne oldu cevap? X. Sonra burada 12 var. Burada da x üzeri 5 var. Böyle bir seçenek var mı acaba? Böyle bir seçenek var. Gördünüz mü? Anlaştık. Ha, diğer türlü nasıl yapılabilirdi? Kök derecelerini eşitlerdik. Sonra yine kök işlerini işte düzenlerdik. Ondan sonra çarpma işlemi yapardık. Problem yok. Yine kök dışına çıkabilen ifadeler varsa kök dışına çıkardık. Artık böyle özellikleri ne yapacağız? Hangisi kolayınıza geliyorsa bu şekilde kullanarak soruları artık ufak ufak çözmeye başlayacağız. Tamam. Ve son sorumuz. Yine bir şeyler tanımlanmış. Ben bu tanıma göre ne yapacağız? Ne yapacağım? Bu işlemleri yapacağım. Şimdi bir kere kök 81'i bulalım. Kare 81'i bulalım. Bakın.
Ne yapıyormuşum bunu? Kök içinde 8'de 1'i topluyormuşum. Bu 9 oldu. Tamam. Pardon, kök 9 oldu. Bu ne oldu? 3 oldu. Tamam. Bakın şunun cevabı 3'müş. Bak şurası 3'müş. Tamam mı? Şimdi bunu bulalım. Yuvarlak 49. Tamam. Şöyle 49. Bunda ne yapıyormuşum? Kök içinde çarpıyormuşum. 4 çarpı 9. Bu da 36. Bu da 6 diye çıkar. Tamam. Bu da 6'ymış. Şimdi üçgen 93'e bakacağım. Bunda ne yapıyormuşum? Kök içinde şöyle x'i y'ye bölüyormuşum. Yani 9 bölü 3. Gördünüz mü? Bu da kaç olur? 3, kök 3 olmuş olur. Tamam, bu da böyle kaldı. Yapacak bir şey yok. Şöyle kök 3. İyi. Şimdi hazırsak bunu şöyle yazayım. Şimdi burası kök 3 müydü? Evet. Burası ne oldu? 49 6 oldu. Tamam. Kök. Burası kaçtı? 3 müydü? Evet 3'tü. Tamam, böyle bir şey geldi. Şimdi bunu düzenlemem lazım. Şunu gördüm. Bakın kök 3 ile kök 3'ü çarpınca ne gelir? Kök 9. Değil mi? Kök 9 o da 3. Çarpı 6. Şimdi bu ne oldu? Kök 18. Kök 18 3 kök 2. Gördünüz mü? O zaman cevabımız Ceyhan olmuş olur. Şöyle bir yıldızı çakalım. Güzel, hoş. Pekiştirme 2 testini çözdük.